Merhabalar, yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Tam tamına on üç bin kupaya doğru ilerliyoruz. Harika iki tane canavar, manyak. İnanılmaz iki tane deste hazırladım. Önce bir tanesiyle oynayalım. Bu deste gerçekten muhafız destesi. Ben de muhafız oynamayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ve bu muhafızda bu sefer birkaç tane değişiklik yaptım. Bakalım bu destemi beğen-, beğenecek misiniz bilmiyorum. Hem biraz beyit hem de bir öyle canavar gibi savunması yapabilecek bir desteği oluşturmaya çalıştım. Bakalım bu muhafız bestesi nasıl olacak? Hoşunuza giderse lütfen yorumlarda yazın. Bu arada Clash Royale videoları hoşunuza gidiyorsa like atmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Genellikle bu beyit desteği ben normalde okçularla oynuyorum. Okçu kulesiyle oynuyorum ama hani birazcık daha belki zorlanmamak amacıyla topçu şu an metada inanılmaz rahat olduğu için topçuyla oynuyorum. Mezarlık karşımıza gelirse yandık abi. Şu an adamın destesini de buradan çözemediğim için karşımda ne var ne yok bilmiyorum. Abi bu adam galiba bir Arap geldi karşımıza. Arapçım hoş geldin yavrum. Arapçım hoş geldin. Hoş geldin Arap. Abi şu lavuk gelmeden buraları bir temizlesek çok iyi olur. Şunu kessek çok iyi olur. Ve şu an kestik gibi. Harika. Yine beyit oynarken hemen şunlarla duvar yıkıcıları bir salıver yavrum. Salıver, vuracak mı? Oo, baba geldi. Senin babanın, babanın da babası burada güçlü madenci, biliyor musun? Mega. Abi geçen bana sallamışsınız. Oğlum insanlar bana mega şövalye oynuyorum diye sallıyor. Sizin yüzünüzden mega şövalye oynayamıyorum lan. Al elin güçlü madencisi mega'nın içinden geçti. Ne olacak şimdi? He? Bak adam anti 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 anti. Abi yollayalım. Gerçi size lak lak yaparken çeteyi atayım buraya da. Abi fıçıyı size lak lak yaparken geç attım ya. Hep sizden ötürü bu, biliyor musunuz? Ondan sonra bana sallıyorsun. Şoti şöyledir, şoti böyledir. Abi senden ötürü. Senden ötürü oldu bu. Bak herif de gülüyor bana. Sen ne yaptın lan diyor. Sen ne yaptın? Nasıl bir malsın? Bak türkü söylüyor bana. Hadi biz de prensle bir kahve içelim ya. Çay içiyor gerçi ama biz Türk kahvesi içeriz. Ayda sıçtık. Şu an sıçtık. Abi adam da güçlü madenci olduğu için megamı sallayacağım. Bunun da abi lan çeviremedim lan. Az vuracağı bir olay var, o muhafızları şeyle atınca sadece bir tanesine vuruyor. Onu yaparken mouse takıldı. Allah senin cezanı verecek oyun ya. Vallahi çok fena yedik. Evet şu an ateşli bir mega muhafız. Ateşli ve ateşli çılgın anam ayvayı yedin şote. Şote ayvayı yedin, şu lavuğu kesmezsen senin güçlü madencinin içinden geçeceğini biliyorsun değil mi? Çok iyi biliyorsun. Çok. Vallahi geçti galiba. Vallahi şu an geçti. Bir savunmaya yöneliyoruz. Savunmada gerçi adam baya baya vurdu bana ya. İçimden geçti benim lan. Lan sen şotenin içinden geçmeye utanmıyor musun? Alma. Şu fıçıları alma. Gözünü seveyim. Sen orada muhafızları döv. Şunları bırak. Abi şunu mecbur atacağım. Şunu atacağım. Şunları bir kes. Abi direkt yok oldular. Direkt yok oldular. Şimdi baya baya sıkıntılı. Sen oraya atla, ben buraya tutayım. Abi benim mahvetti ya. Mahvetti beni.
Şu an şöyle bir geçelim. Savunmayı ben onu kestim. Onu kestim. Ama sıkıntı devam ediyor. Sıkıntı, okları kullandığım için darladı beni. Sol tarafta gidiyor, sağ tarafta gidiyor. Sol taraf gidemiyor. Biz hadi duvar başı vur. Vur lan. Vuramıyor oğlum. Nasıl bir psikopatsa bu, vuramıyor abi. Vuramıyor. Goblin orada iyi çalıştı. Ama vuramadık abi. Şu laf atla yavrum, atla. Atla sevgilim. Atla. Atla bak, ben arkadaki Pekka'yı yalnız bulunca ne yapacağımı gör bak. Hah. Pekka'yı da vurduk. Mini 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 bir kuş konmuştu. E oldu canım, oldu. Bak senin için bu sefer tuttum bunu. Senin için tuttum. Anam fena geliyor. Aa kaçırdı. Kaçırdın mı? Vur. Ne olur vur. Ne olur. Vuramadı. Allah cezasını versin, vuramadı. üç yüz. Ama madem öyle vuramadı ben de böyle yapayım. Madem uzatmayalım abi. Arapçım. Arapçım boş ver be. Boş ver. Hadi ben de sana şöyle bir alnımın teriyle aldım. Ama gerçi bu sen beni paramparça yaptın anlamına geliyor ama olsun. Olsun yavrum, sen şarkılar söyle. Sen şarkılar, türküler söyle, bir şey olmaz. İkinci maça başlayalım hemen. Haydi bakalım Şoti. Bu maçı kazanırsan hedefine ulaşıyorsun. on üç bin kupaya. Hemen beyit olduğu için duvar yıkıcıları atıyorum abi. Korkmadan attım. Gel yavrum gel. Şunun bu haydutunu da patlar mı? Vallahi patladı. Harika oldu, harika. İnanılmaz bir güzellik oldu. Haydutunu kestik. Çete boşa gitti. Bu adam da buradan bizim içimize girecek. Ben öyle hissettim şu an. Şunları böyle, yok o tarafa pek bir şey yapmama gerek yok. O tarafı salayım. Tamam saldım. Çok da salmasan da olurdu. Hafif bir tane vuracak, vursun. Sıkıntı yok. Şu an biz öndeyiz. Şu an öndeyiz. Gel bakalım, çok iyi yere. Aman aman aman, seker meker. Vallahi ağzımızı burnumuzu kırar bize. Güçlü madenciyi mecbur atmak zorunda kaldım. Seker meker bir şey yapar. Ben mahvolurum sonra. Mahvolurum. Vur yavrum. Vur. Bir vurdu. İki de vurdu. Tamam, yeterli benim için. Benim için bu arada güçlü madenciyi kaş göz arasında içinden geçtiler ya. Bekliyorum abi, muhafızları beklemem lazım. Muhafızlar benim için candır. Gerisi heyecandır. Şu muhafızları bekleyelim. I am Music Nacho. Nacho kimsin lan sen? Hadi yavrum. Bundan sonraki deste beyler. Ana domuz. Hiç sevmediğim. Gayet anti. Benim şu anki savunmama inanılmaz bir şekilde anti olan manyak, çılgın bir domuzcuk binicisiyle karşı karşıyayım. Abi Valkyrie de benim muhafızları oradan içinden geçer mi? Vallahi içinden geçti. Hadi muhafızlar. Ataklanın. Madem öyle oynuyorsun ben şunu... Aa çok kötü yere attın şotu. Şotu olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle tutarız, en azından bu çeteden hasar almayız. Bizim çete senin çetenin içinden geçti mi? Geçti. Geçti. Her an bir bu domuz binicilerine karşı ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın abi. Hiçbir şey yapamazsın. Vallahi hiçbir şey yapamazsın. Adam çatır çatır her attığında içinden geçecek senin abi. Çatır çatır her attığında içinden geçecek abi. Net. Net. Net abi. Buna da hiçbir şey yapamıyorsun. At bari öteki tarafa, bari senin topunla ölsün bu lavuk. Tamam, çok güzel.
Şuna tek muhafıza vurma muhabbetini uygulayalım. Tamam. Arkadan da sen tatlı tatlı çalış. Vallahi bırakırsan alır bak. Ana kuleni alır, hiç şans şakası yok onun. Yetiştiremedim. Şunu mecbur atacağım. Abi baya baya darbe yedik orada ya. Baya baya darbe yedik. Her an, her an domuzcuklar gelebilir. Her an domuzcuklar gelebilir. O yüzden hiç beklemiyorum. Beklemeden saldırıyorum. Domuzcuklar geldi. Durdur onu muhafız. Muhafız onu durdur. Beni seviyorsan durdur. Sevmiyorsun beni şerefsiz muhafız. Durdursaydın ne olacaktı lan? Ne olacaktı? Vur. Vuramadı. Vuramadı. Şunu şuraya bir atalım. Orası baya baya bir karıştı. Çok güzel. Yine bizim mükemmel taktiğimiz. Hadi güçlü madenci, sana güveniyorum. Al bunu, yüzümü kara çıkartma. Benim yüzümü kara çıkartma. Oğlum tek adam tanırım. Tek kart tanırım. Güçlü madenci be. Oyun kazandırıyor ya. Oyun kazandırıyor. Harika oldu. Bu arada üç bin kupaya ulaştık. Şimdi manyak desteğe geçiyoruz abi. Çılgın lan bu deste. Bu deste almayacağım ya. İstemiyorum. Almayacağım ödülleri. Allah Allah. Abi bu deste tam anlamıyla taktik destesi. Antileri var mı? Hemen yepyeni bir canavar gibi deste bu arkadaşlar. Net söyleyeyim size. Çok güzel bir destemiz bu. Bu destede ilginç bir taktik var. Onu yapacağız. Bu karşımızdakiymiş trainer. Senin ben trainerlığını yiyeceğim lan birazdan. Sen mi benim yiyeceksin trainerlığımı? Ben mi senin trainerlığını yiyeceğim? Bakalım görelim. Bakalım. Bakalım. Tamam çok güzel. Şunu şöyle atalım. Gerçi bu lavuğun son atsaydı ana kulesini mana kulesini bir şeyler yapabilirdik. Tamam sıkıntı yok. Abi şu dondurma çok işe yarıyor. Bir kart daha atarsa ki atmadı. Ama ben dondurmayı şöyle bir vuralım abi. O dondurma orada çalışsın. Tabi burada bir güçlü madencimiz yok. Bu adamın Mega'nın içinden geçebileceği bir güçlü madenci olmadığı için şöyle bir gidelim. Şunlara da şöyle bir tatlı bir hasar vuralım. Çok iyi bir tomruk geldi abi. Çok iyi bir tomruk geldi. Tamam harika. Çok iyi bir savunma yaptın be. Helal olsun lan. E-sporcu değilsin oğlum, e-sporcu. E-sporcu yok oğlum. Furkan Arabacı, Kadir. Onlar e-sporcu oğlum. Biz değiliz. Abi bunu tutabilir misin? Tutarsın tabii şoti. Şoti bu vurmasın. Gözünü seveyim vurmasın. Vurdu. Vallahi vurdu. Yani vurmamasını o kadar istedim ki gitti vurdu bana. Sen nasıl vurdun lan Şoti'ye? Hadi yavrum kesersiniz onu. Çok güzel. Sen de vur bari. Madem onlar sana vuruyor sen de onlara vur. Sen bu arada onu temizleyebilir misin? Vallahi temizledi. Bir tane de vurdu. Çok iyi bir atak yaptın. Bravo oğlum. Bravo. Bravo. Trainer'a trainer'a gibi oynadık. İyi savunma yaptım. Ondan kazandım abi. Yoksa o savunmayı yapamasaydık yemin ya Tomruk birazcık şans da var. O Tomruğa <laughs> Okçu Goblin gelmese üstüne mükemmel olurdu onun için. Ama geldi. Geldiği için ne oldu? Şotigame içinden geçti. Şimdi Tomruğu tutacağım. Mega atacak kafama eminim. Eminim abi, Mega'nın geleceğinden o kadar eminim ki. Şu lavuk vurmasın. Evet, geldi Mega. Şu lavuk vurmasın. Ben bunu bir şekilde tutarım burada. Şu lavuk vurmasın. Ben bunu bir şekilde tutacağım. Şunlar onu görsün. Sen de şuradan yavaşlat. Hiç o tarafa gel. Abi görmedi. Gör, ama çok iksir harcadı. Çok iksir harcadığı için onun ben içinden geçmek farz olmuş abi. Bu kadar iksir harcanmaz. Şu an size istediğim taktiği yapmak için inanılmaz uygun bir zamandı. En azından beş dakika önce. beş dakika önce çok uygun bir zamandı. Hala uygun bir zaman. Prensi feda edeceğim. Yani prensin zaten canı çok az. Onu feda edeceğim. Şimdi yapacağız abi. İyi bakın. Yapamadık. Atacak. Çok terse geldi. O yüzden pek bir şey yapamadım. Çok terse geldi. Anca bir kere vur-, vurdururum. Bir vurdu. Bir daha vurdu. İki oldu. Harika oldu. Yani çok iyi bir atışı vardı abi. Şunların hepsini bir keselim. Çok iyi oldu. Şöyle bir durduralım. Ben de bu sefer abi iki yüz kalmışken karşı kulede pes deme. <laughs> Pes, pes etti. Evet yavrum. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ben de bari şey ağlama ağlama yapma. Toksiklik yapamazsın lan şoti. Toksiklik yapmak sana yakışmaz şoti. Yakışmaz vallahi ya. Çok güzel oldu bir maç. Bakalım şu an neredeyiz? on üç bin kupaya doğru. Oğlum ne oldu lan? Sanki bir tık daha fazla kupamız olması gerekiyordu. on üç bin kupada kalmışız ya. Şimdi bunu bir alalım üç bin ödülünü. Şunu da bir kapalım. Arkadaşlar şöyle bir muhabbet var bak. Şu an gerçekten bunu hepimizin kasması lazım. Tamam çok zor. Yani bunu kasmak çok şey değil ama yeni sezonda gerçekten bunu kasmadan aşamalıyı oynayamayacağız. Bu aşamalıda zaten ben dördüncü ligdeyim. Lanet olsun. Buraya kadar geliyorum. Tamam mı? Son iki maçım kalıyor. Anti, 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 anti bire kadar düşüyorum. Ne kadar büyük bir rezalet bu ya. Bir canlı yayın açıp sizlerle bu rezaleti göstermek istiyorum. Bakalım ne zaman göstereceğiz. Bu arada video hoşunuza gittiyse lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.